Tarım ve ormanda son 21 yılda Manisa'ya 33 baraj, bir içme suyu tesisi, 47 sulama tesisi, 77 dere ıslahı projesi, 11 gölet, 14 yeraltı depolama tesisi, 2 hidroelektrik santrali kazandırdık. Kapasitesi 448 milyon metreküp olan Akhisar Gördes Barajı'nın yapımını bitirerek 150 bin dönüm arazinin sulanabilmesine imkan sağladık. İnşa ettiğimiz sulama tesisleriyle 240 bin dekar tarım arazisini sulamaya açtık. Halen inşası süren 7 baraj, 2 depolama tesisi ve 9 sulama tesisi daha var. Manisalı çiftçilerimizi 28 milyar lira tutarında tarımsal hibeyle ve yatırımla destekledik. Sanayi ve teknolojide 4 yeni organize sanayi bölgesi, 1 teknopark, 32 araştırma geliştirme merkezi ve 6 tasarım merkezi kurduk. Soma organize sanayi bölgesinin inşasına da başladık. İstihdamı desteklemek için Manisa'daki işverenlere yaklaşık 9 milyar lira tutarında prim teşviki verdi. Enerjide 254 bin abonesi olan şehrimize ve 45 ilçesine doğalgaz arzını sağladık. Selendi ve Köprübaşı'na da yakında doğalgaz arzı sağlamayı hedefliyoruz. Şimdi isterseniz şehrimize yaptığımız hizmetleri şöyle görüntülü olarak da bir hatırlayalım.
Şehzadeler şehri Manisa, Türkiye yüzyılı hedeflerine doğru gelişerek ve güçlenerek ilerliyor. Manisa'nın ve Türkiye'nin geleceğini şekillendirecek yeni nesiller gerektiği gibi eğitim alsın diye kent genelinde yeni derslikler, laboratuvarlar, bilişim ve teknoloji sınıfları, spor salonu ve kütüphaneler inşa edildi.
Celal Bayar Üniversitesi'nin imkanları artırıldı, yeni yurt binalarıyla öğrencilere hem barınma hem sosyal olanaklar sağlandı. Manisa Akhisar Stadyumu başta olmak üzere birçok branşta spor tesisleri yapıldı. Gençlik merkezleriyle gençlerin sosyal alanda gelişimine katkı sunuldu.
31 Mart'ta yine Manisa'nın desteğine talibiz. Hazır mıyız Manisa? Manisa 31 Mart'ta Cumhur İttifakı'nı destekliyor muyuz?
Manisa Şehir Hastanesi kentte sağlık alanında yeni bir çağ başlattı. Şehrin çeşitli yerlerinde inşa edilen irili ufaklı sağlık tesisleri de Manisalıların sağlık hizmetlerine kolay ve konforlu erişimini sağladı. Manisa'nın sağlıklı ve güvenli binalarla güçlendirilmesi için de 21 yıldır hummalı bir çalışma yürütülüyor. Kentsel dönüşüm projeleriyle TOKİ Manisa'nın konut stoğunu yeniliyor. Manisa'nın güzelliğine güzellik katan millet bahçeleri bir bir açılıyor. Manisalıların rahat nefes almasını sağlayacak projelerin yanı sıra ecdat yadigarı eserlerin restorasyonları da yapıldı.
Manisa cesaretini, kararlılığını, iradesini Saruhan Bey'den almış ve bu hasletlerini gözü gibi koruyan bir şehirdir.
Manisa halkının Türkiye'nin diğer kentlerine kolay erişimi için Sabuncubeli Tüneli başta olmak üzere birçok yol projesi hayata geçirildi. Bölünmüş yollarla, restore edilen köprülerle, çevre yoluyla Manisa'da ulaşım rahatladı. Hızlı trenle birlikte Manisa'da ulaşım imkanları da hızla artacak. Bir yandan Manisa'da doğalgaz yaygınlaştırılırken diğer taraftan baraj, içme suyu, gölet, sulama, yeraltı depolama projeleri hayata geçirildi. İstiklal Harbi'nin kahraman şehri Manisa yeni yatırımlarla büyümeye devam edecek.
Manisa bizim halimizden anlar. Biz Manisa'nın halinden anlarız. Biz Manisa'yı severiz. Manisa da bizi sever. Evet. Biz Manisa'yı seviyoruz. Manisa da bizi seviyor. İnşallah önümüzdeki dönemde Manisa'ya yaptığımız yatırımları katlayarak artıracağız. Cumhurbaşkanı bu kardeşiniz. Hükümet zaten Cumhur İttifakı'nda bizde. Burayı da Cumhur İttifakı olarak aldığımız zaman durum ne olacak? Herhangi bir aksama olmadan Ankara ve Manisa el ele verecek. Buradaki hizmetler artarak yoluna devam edecek.
Ben bu duygularla hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Cumhur İttifakımızın büyükşehir ve ilçe belediye başkan adaylarını sizlere emanet ediyorum. Tamam, sizlere emanet ediyorum.